Birleşik Arap Emirlikleri'ne gideceğini açıklayan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Sedat Peker'in tanık koruma programıyla dönmesini sağlayacağız demişti. İşte bu sözler sonrası dikkatler Sedat Peker'e çevrildi. Soru şu: Sedat Peker, Ümit Özdağ'ın tanık koruma teklifi için ne dedi? Sorunun cevabına geçmeden önce ne oldu? Detaylara inip bir bakalım. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker için Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine resmi mektup yazarak Zafer Partisi Genel Başkanı ve milletvekili olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etmek ve Sedat Peker'le görüşmek istediğini bildirdiğini açıklamıştı. Sedat Peker'in susturulması için hükümetin uluslararası kampanya başlattığını söyleyen Ümit Özdağ, Peker'in tanık koruma programı kapsamında geri dönmesini sağlayacağız ifadelerini kullanmıştı. Ümit Özdağ bir gazetecinin sorusu üzerine Büyükelçilikten cevap beklediğini, ayrıca Sedat Peker'le de görüştüğünü söylemişti. Ümit Özdağ Sedat Peker'le görüştüğünü söyledi ancak bu görüşmeye dair detay vermedi. İşte sorular da buradan sonra geliyor. Sedat Peker, Ümit Özdağ'ın tanık koruma teklifi için ne cevap verdi? İşte bu dakikadan sonra değerli izleyicilerimiz bambaşka bir süreç başlıyor. Çünkü Ümit Özdağ, Sedat Peker'in verdiği cevap, Sedat Peker'i seven sevmeyen herkes için merak konusu oldu. Zira Sedat Peker tanık koruma için evet demişse hükümetle muhalefet arasında, hatta hükümetle Birleşik Arap Emirlikleri arasında yeni bir savaş başlıyor demektir. Ve öğrendiğimiz kadarıyla muhalefetin topyekün bu meselenin arkasında durması halinde Sedat Peker tanık koruma için sıcak bakıyor. Daha önceki açıklamalarında da Sedat Peker, bendeki emaneti muhalefete teslim etmek istiyorum minvalinden açıklamalarda bulunmuştu. Ümit Özdağ da muhalefeti işaret ederek bu sadece Ümit Özdağ'ın gayretiyle olmaz demeye getirmişti. Birleşik Arap Emirlikleri'nden cevap ne yönde gelir bilinmez ama Sedat Peker'in tecrit altında sinirden delirmek üzere olduğu da gelen bilgiler arasında. Zira Sedat Peker gibi kabına sığmayan birini dört duvar arasında tutmak pek kolay olmasa gerek. Ziyarete gideceklerin güvenliğinin nasıl sağlanacağı ile ilgili soruya Ümit Özdağ onu da biz düşünelim karşılığını vermişti. Bu cevap bile altında çok şey taşıyor. Dedim ya, bilmediğimiz başka şeyler oluyor. Süreç bambaşka bir yere doğru evriliyor. Kasım-Aralık aylarında siyasi gündemin daha da agresifleşeceği ortada. Muhalefet, Sedat Peker'in iddialarının yargı tarafından araştırılması noktasında bastırıyor. Yalnız enteresan olan bu baskının bir iki partiyle sınırlı kalması. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'yi, kendi partisini bu anlamda harekete geçirmemesi de eleştiri konusu olmaya devam ediyor. Bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın.